Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta Call of Duty modunu oynayacağız. Videomun ismi ise dilim sürtüştü. Bakalım bir Deagle'la oyunu bitirebilecek miyim? Abi Talha nerede derseniz, Talha nedense nerede olduğunu bilmiyor. Davet ettim oyunu ama gelirse gelir. Video çektiğimden haberi yok ama haberiniz olsun. Sadece yayınlamıştım video çekeceğim diye. Aa, oyun başlangıcı love. Ama benim oğlum kasmam lazım. Bunu şuraya koyayım. Tamam. Videoyu ev yaptıktan sonra direkt bitireceğim arkadaşlar. Yani ev yapana kadar zamanım var. Takılabilirim yani. Ya da yarım saat. Arıyı üstünde isimlik olan karakter sandım ya. Vursam mı tekini? Şöyle. Hassasiyet sıfır ya, unutmuşum ben. Oo. İyi, paslanmamışım. Neyse, oyuna dönelim. Maalesef arkadaşım Talha hangi sürümden attığını bilmiyorum. İşte ama ben gidip 1.72'yi yere yükledim. Mutlu Gaz'da zaten yavaş bir karaktermiş. Orasını öğrendim. Evimi nereye yapsam? Buraya mı yapsam? Ama burası başlangıcın tam yakını. Bir an balığı, somon balığını boğulmuş zannettim. Tavuk. Teşekkürler tavuk kardeş.
Tüh, ben geçiyor zannettim. Geçseydi keşke. Oo. Oyna. O ne? Aa, inanamıyorum. Başladığım gibi ben buralara bakmadım chat. Yani izleyiciler. Direkt Deagle aldım elime. Bunu da hileyle aldım. Yani hiçbir şey kutu falan vermiyor oyunda. Burası buzluk alan. Yakınlarda buz köyü falan çıkar mı acaba? Ama benim şu anlık bir şeyler kısılmam lazım. Bakın yeni gelen 9 güncellemesi. Oyun hafif bir kasıyor sanırım. Biraz modun sıkıntıları var. O yüzden modsuz oynayacağım bir dahaki sefer. Yani hardcore. Hardcore ya da klasik. İkisinden biri. Bozuk kameramızdan çok benziyor şu ha. Ay. At mı o bana bakan? Harbiden at. Gideyim de bineyim bakayım beni kabullenecek mi? Bu ne? Bir şey benzettim ama. Gel bakalım baydıgıdık. Elimdeki eşyayı gizlemedim süreçte bu at beni kabullenmez. Biliyordum ya. Bu hızlı. Tam buraya kurulacağım maalesef. Çünkü at burada. Kurulacağım yer neresi olsun? Karlık alan uzak dursun çünkü avareler var. Ah yine ya. Avarelere uzak dursun ve buraya yakın olsun bence. Diğer bir işte. Uuu, plan aklıma hayal olarak geliyor şu an.
Çok güzel bir planım var arkadaşlar. Talha görse ne yapacağımı 50-50 bilirdi. Çünkü Talha bazı ev planlarımı biliyor, bazılarını bilmiyor. Şimdi odunlarla crafting. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi başladık taş kırmaya. Şöyle 10, 20, 30 tane falan toplayacağım taş çünkü ay, evimin alt kısmını hep ben taştan yaparım. Talha bile biliyor bunu. Hatta Talha ile yaptığımız destansı bir ev vardı. Sağ olsun Talha öyle bir bize yapmıştı ki. Sen videonun ders alacak mısın? Alsaydın seni serbest bırakırdım. İki mermi de boşa gitti. Abi ya. Neyse. Kaç taşım var? 20. Bir deneyeyim. Akul. Gitme, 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 gitme. Seninle çok işimiz var koyun kardeş. Koyun kardeş. Me. Hadi me diyerek gören koyun kardeşimiz var artık. Depolamam bitti. Videoda rezil olduk ya. Arkadaşlar maalesef depolama alanım bittiği için ve arkadaşım Talha gelmediği için videomuz bu kadar. Zaten evimin nereye yapacağımı öğrendiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.